Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz Bab-ı taavvuz inde rü'yetir rih. Yani şiddetli rüzgarlar geldiği zaman Allah'a sığınma konusunda ki gelen hadisler. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam bu rüzgarlar estiği zaman kendisi korkuyordu, onu anlatıyor. En Ayşe'te radıyallahu anha kalet. Annemiz Ayşe diyor ki, Kânen nebiyyü idi peygamber izâ ra'a mehileten fissema, yani gökte gökte bir bulut gördüğü zaman ekbele ve edbere, ya bir ileri bir geri gidiyordu, ve dehale ve harece, bir içeri giriyordu, bir dışarı çıkıyor, ve tegayyere vecuhu, yüzü değişiyordu, rengi gidiyordu. Ve izâ emtaratis semâ sürriye anhu. Yağmur yağdığı zaman yani yüzü açılıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mutlu oluyordu. Ve arrafethu Ayşetu zalike. Ayşe diyor bunu bildi, yani gördü. Fekâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ma edri leallehu kema kâle kavmun felemma ra'uhu ariden mustakbile avdiyetihim. Dedi ben bilmem dedi. Belki bizim yani bu meselemiz Hud'un kavminin meselesi gibi ki onlar bir bulutu onların yani vadisine yöneldiğini gördüklerinde haza mumtiruna dediler. Yani bu bize yağmur yağdıracak ama o ise fihi azabun elim. Oysa onda şiddetli bir azap var diyor o rüzgarda. Belki bu olabilir peygamber dedi. Ondan ötürü ben yani bir ileri bir geri bir içeri bir ve rengimin gitmesi bundan idi peygamber. Annemiz Ayşe dedi yani. Ahkaf suresinin yirmi dördüncü ayetinde bunu bahseder ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o ayete işaret ediyor. Buhari bu rivayet üç bin iki yüz altı, Müslüm sekiz yüz doksan dokuzda geçer. Ve zada inde Müslüm fi evvelihi, aynı rivayetin diyor, yani Müslüm'ün kitabında Sahihül Müslüm adlı eserin rivayetin başında kalet annemiz dedi ki kânen nebiyyü izâ asafetir rihu demiş. Peygamber aleyhissalatu vesselam rüzgarlar estiği zaman böyle derdi: Allahümme inni es'eluke hayraha ve hayre ma fiha ve hayre ma ursilet bihi. Ya Rab, Bu rüzgarın en hayırlısını ve onda olanın en hayırlısını ve estiğinin de en hayırlısını senden dilerim ya Rab. Ve a'udhu bike min şerriha. Ya Rab, bu rüzgarın şerrinden ve şerre ma fiha, ondaki olan kötülükten ve şerre ma ursilet bihi, estiğinin içerisindeki olan o şerrinden de sana sığınırım yani. Ve fi rivayeti uhra lehu, yine Müslüm'ün bir rivayetinde demiş ki ve evvelu indel Buhari, yani hadisin başı Buhari'nin yanında var. Enna kalet, annemiz Ayşe dedi ki ma ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem müctecmi'an dahiken hatta era minhu lehevatihi. Ben Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı hiç görmedim ağzını açarak güldüğünü. O küçük dili, hani insan böyle kahkaha attığı zaman küçük dili görünüyor. Ben bu şekilde peygamberin güldüğünü görmedim yani. İnne makane yetebessemu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daimen gülmesi tebessümden öteye geçmezdi yani. Kalet, annemiz diyor ki ve kâne izara gaymen ev rihan, bir bulut veya bir rüzgar, sert rüzgarları estiğini gördüğü zaman urife zalike fi vecihi, o değişim, o korku peygamberin yüzünden beyan ediyordu, belli ediyordu yani. Onun için burada hadiste yani geçen nedir, bizim de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yani bunu aynen bu peygamberin sünnetidir. Bizim de aynı peygamberin korktuğu gibi bizim de korkmamız lazımdır. Güldüğümüz zaman kahkaha atmamamız lazım. Tebessümden öteye geçmemiz lazımdır. Bu da nedir? Bu da sünnettir yani. Bu rivayeti de bize yani alan, getiren, yani rivayet yapan annemiz Ayşe'den Buhari altı bin doksan ikide almıştır. En Seleme bin Ekva yerfa'hu ilen Nebi, hadisi peygambere götürüyordu. Kale diyor ki kâne iza işteddetir ruh rihu, rüzgar diyor şiddetli olduğu zaman yekulu Allahümme likhan la akimen, Ya Rab aşılayıcı, gögertici bir rüzgar eyle Ya Rab, akim kısır bırakıcı değil Ya Rab. Yine İbn Habban bu rivayeti bin yedide almıştır. Müstedrek-i Hakim yedi bin yedi yüz yetmişte bu rivayeti almıştır. Kâle Zehebi ala şartîma. Biz de rüzgarlar böyle estiği zaman Allahümme likhan la akimen, yani bunu, bu duayı yapabiliriz yani. Bu da Müslümanın daimen yani e, ahlakı, adabı, e, yani onun e, şey ahlaki duruma getirmesi lazımdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.